Yatsaydın oğlum hadi.
Sen
Ben uyuyamıyorum ki.
peki bir şey olursa bana seslen. Benim uykularım da tavşan uykusu oldu artık. Tamam mı?
Tamam. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Kim o?
Benim Soner.
Soner, hayırdır ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok yok, bizde bir şey yok da Hasefe Hanım'ı aradım da Mete'yi duyunca koşup geldim. Ya kusura bakmayın, densizlik ettim bu saatte de. Mete nasıl, iyi mi?
Peki değil. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Ama yani evde hiç değilse yanımda diyorum, buna da şükür. Ay, kapıda kaldın, gel içeri gel. Mete Arif'in Tuğrul'un elinde olduğunu biliyor.
İyice bilendi tabii.
Tuğrul'u bulacak, Arif'i kurtaracak, intikam alacak.
Biz bu Tuğrul denen adamı araştırdık. Karışık, karanlık bir adam. Derin ilişkileri var.
Tahmin edebiliyorum.
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız ama süreçte Mete'yi o adamdan uzak tutmak lazım. Çünkü öyle hesapsız kitapsız üzerine gidilecek bir adam değil.
Ama Mete bu, bilmiyor musun? O aklına koyduğunu yapar. Yani ona hiçbir şey engel olamaz ki.
Siz nasılsınız peki?
Gördüğün gibi işte. Bir tarafta Arif, bir tarafta Mete'nin hali. Güçlü ol Cemile diyorum kendi kendime. Güçlü ol. Güçlü olmaya çalışıyorum işte.
Başarıyorsunuz da Cemile Hanım. Ben size çok büyük saygı ve hayranlık besliyorum. Yaşadığınız onca şeyden sonra hala ayaktasınız ve dimdik duruyorsunuz. Hepimizin sizden öğrenmesi gereken şeyler var. Bir de bana bakın.
Murat'ı kaybettim. Sonra Aylin'i. Sonra da kendimi. Kusura bakmayın. Onca derdinizin arasında ben de kalkmış nelerden bahsediyorum. Özür dilerim gerçekten.
Soner, bunlar bizim ortak dertlerimiz. Ailemizin dertleri. Ya dertleşmezsek, konuşmazsak, paylaşmazsak nasıl bunların üstesinden geleceğiz? Ha?
Ailemiz.
Ailemiz.
Ben sizin hakkınızı ödeyemem Cemile Hanım. Aylin'den sonra Deniz'le aramın düzelmesi sizin sayenizde oldu.
Bahar'ı unutma.
Bahar, unutmuyorum tabii.
O da seni unutmuyor.
Ben
Bahar sana aşık. Sen de Bahar'a aşıksın.
Nasıl anladınız?
Karate, tango, aerobik derslerine falan gidiyormuş <laughs> bu aralar. Yani senin yaşın için biraz fazla hareketli şeyler değil mi bunlar?
Fazla.
Lafın gelişi canım. <laughs> Yani Bahar'a yakın olmak için gittiğini düşünürsek olur böyle şeyler.
Kızmadınız mı?
Soner, Aylin benim canımın içi. Senin için de öyle biliyorum. Ama hayat devam ediyor. Bunu da biliyorum. Eğer tekrar aşık olduysan, eğer kalbin tekrar çarpıyorsa bu aileni unuttun anlamına gelmiyor.
Ben Aylin'e aşık olmuştum. Bahar'ı sevdim.
Bu da iyi bir şey. Büyümüşsün demek ki.
Ben öyle düşünmüyorum. Bahar'ı çok acı çektirdim. Çok incittim onu. Ona önce umut verdim, sonra terk ettim. Şimdi ne yapsam nafile. Onun yanında olmak, ondan özür dilemek için bir sürü maymunluklar yaptım, <laughs> evet. Ama onun o uçarı dünyasına, o güzel dünyasına girmeyi başaramadım çünkü istemiyor beni.
Bence istiyor, buna eminim. Ama korkuyor. Sen ona güven ver. Cesaret ver. O sana gelecek.
Teşekkür ederim.
Ya açmasana şunu. Uyuyoruz şurada.
Ay pardon ya. Geçen gün eve bir fındık faresi girmiş de. Dedim bu bir ağlama sesi gelince dedim bu fındık faresi nerede, niye ağlıyor dedim. Gideyim bir bakayım dedim. Ay buradaymış fındık faresi.
Alay ediyorsun değil mi?
Kızım yeter artık ama ya. Geldi işte Soner kapına kadar seni sevdiğini söyledi. Sen de git sarıl adama. Seni seviyorum de bitsin gitsin bu iş ya.
Gidemem. Korkuyorum.
Korkunun ecele faydası yok ki kızım.
Bak. O terk edici bir kişilik. Yine yapabilir. Terk edebilir beni gene.
Terk edici bir kişilik.
Evet.
Vay be. Peki hocam bizi biraz daha bilgilendirir misiniz? Nasıl cins erkekler var başka?
Başına gelince anlarsın Seda.
Şu dünyada bir tek sen varsın aşık olan değil mi? Ayı.
Seda.
Sus be.
Fındık faresi.
Anneanne kurabiyesi. Deniz'le beraber yersiniz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Seni tanıyana kadar yıllarca her gece korkularla uyudum. Seni tanıdıktan sonra senle uyudum. Sesini duyarak, yüzünü görerek, seni düşünmek ölümü ve yalnızlığı unutturuyor bana. Sen benim Avundumsun. Yaşama sebebimsin Cemile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.